Ben Mehmet Akay Fazıl Küçük. Liderimiz Doktor Fazıl Küçük'ün oğluyum. iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birden beri de Halkın Sesi Gazetesi'ni yönetmekteyim. Benim mesleğim matbaa işletmeciliği ve, ve gazeteciliktir. O yıldan beri e, Halkın Sesi'nde bir fiil e, çalışmaktayım.
Bu yıl Halkın Sesi Gazetesi'nin sekseninci yılını yaşıyoruz, kutluyoruz. seksen yıl bir gazetenin yaşamında çok önemli bir süreç. Ve bu seksen yıl içinde Kıbrıs Türk'ünün yaşadıkları, geçirdiği aşamalar, tarihi ve sosyal, kültürel değişimleri Halkın Sesi'nin sayfalarına dönem dönem tabii ki yansıdı.
Halkın Sesi, Kıbrıs tarihinin yazan bir gazetedir. Halkın Sesi'nin arşivi, seksen yıllık arşivi, Kıbrıs, Kıbrıs Türk'ünün tarihidir. Tarih kitabıdır.
Halkın Sesi yayına nasıl başladı? Onu tarihsel süreç içinde konumlandırıp yorumlamak lazım. Yıl bin dokuz yüz kırk iki, on dört Mart, Doktor Fazıl Küçük, otuz altı yaşında genç bir hekim, politika yapmaya karar veriyor. Zaten yıllardır da başka gazetelerde yazı yazıyor. Kıbrıs Türk'ünün bu dönemde hiçbir örgütü yok. Hiçbir organizasyonu yok. Hiçbir gazetesi de yok. En son yayınlanmakta olan Söz Gazetesi kapanmış. Doktor Fazıl Küçük bu dönemi Dilsiz, sağır bir toplum diye tarif eder.
Edebiyattan bir şey anladığım yoktu. Zor yazı yazıyordum. Fakat kalemimin gücü kadar yine o zaman Söz Gazetesi'ne masum millete yazılar yazmaya başlamıştım. Bunları yaparken gençlik bizim için ilk hedefti. Gençliği kurtarmak, gençliği etrafımızda toplamak, bunun için yazılara başladık.
kırk iki yılında İkinci Dünya Savaşı'nın o karanlık günlerinde Doktor Fazıl Küçük'ün böyle bir adım atması toplumsal sürecimiz için çok önemli bir dönüm noktası. Bunları yaşayan bu insanlar, Doktor Fazıl Küçük ve arkadaşları, Halkın Sesi gazetesini yalnızca bir gazete ve iletişim aracı olarak değil, bir çeşit fikir kulübü olarak kullanmışlar. Ve o dönem bu insanlar bir aydınlar kulübü gibi bu gazete çatısı altında yazı yazmışlar, tartışmışlar, konuşmuşlar ve Kıbrıs Türk toplumuna yön vermişler. Düşünün ki o dönem Kıbrıs Türk'ünün mücadele ettiği Kıbrıs Rum toplumu çok daha organize, beş altı tane gazetesi var, yayın organı var, kulüpleri var, siyasi örgütleri var, başta kilise olmak üzere, ama Türk toplumunun hiçbir şeyi yok. Dolayısıyla öncelikle Halkın Sesi'nin başlangıç noktasını bu şartlara, bu şartların içinde yorumlamak lazım.
Doktor Fazıl Küçük bin dokuz yüz kırk ikide, on dört Mart bin dokuz yüz kırk ikide gazetesinin temel ilkelerini ortaya koymuştur. bir. Kıbrıs Türk toplumunun haklarını korumak ve toplum dertlerini dile getirmek. iki. Bağımsız olmak. üç. Sömürge idaresi ve Rum emelleri ile mücadele etmek. dört. Anavatan sevgisini ve ona bağlılığını idame ettirmek. beş. Memleketteki sanat hareketleri destekleyip teşvik etmek. Ve hangi konular ele alınacak onları da yazmış. O da, onda da şöyledir. bir. Okulların kayıtsız şartsız Türk toplumuna devredilmesi. Devredilmiştir. iki. Evkafın kayıtsız şartsız Türk toplumuna bırakılması bırakılmıştır.
Üç. Müftülük makamının ihdası ihdas edilmiştir. Dört. İslam kanunları diye yürütülen mahkemelerin anavatanın kabul ettiği medeni kanunlarla yürütülmesi yürütülmüştür. Beş. Miras, veraset kanunlarının anavatanın kabul ettiği mahkemelerin benzeri olması olmuştur. Bunların hepsi Doktor Fazıl Küçük'ün hayatta olduğu dönemde olmuştur. Ve Doktor Küçük bunları görmüş ve yaşamıştır. Ne mutlu ona.
Bunlar bir toplumun siyasal, sosyal, hukuk içindeki büyük bir değişimidir. Ve bu bir avuç insan bu örgütsüz toplumda Halkın Sesi çatısı altında bu mücadeleyi veriyor. Hani hep söylenir, bugünlere gelmek kolay olmadı. Evet, bugünlere gelmek kolay olmadı ama bazı olaylar vardır, kilometre taşlarıdır. İşte Halkın Sesi'nin yayına başlaması bu kilometre taşlarının önemli bir aşamasıdır. Daha sonraki yıllarda başarılar geliyor. Bu mücadelenin sonunda evkaf Türk toplumuna kazandırılıyor. Tabii ki ileriki yıllarda bazı haklar elde edilirken başka sorunlar ortaya çıkıyor. Ne oluyor? bin dokuz yüz altmışta biliyorsunuz Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'nde Rum tarafı Makarios anayasayı değiştirmeye kalkıyor. Doktor Fazıl Küçük'ün mücadele şekli değişiyor, konuları değişiyor ama aynı azim ve kararlılıkla mücadeleye devam ediyor. Doktor Fazıl Küçük, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı muavini. Yetkileri var, veto yetkisi var, hukuk sistemine müdahale hakkı var. Bunlar elinden alınmak isteniyor. Ve bunlara karşı çıkınca da altmış üç olayları patlıyor. Normal hukuki süreç içinde müdahale edemeyen Kıbrıs Rum tarafı işi silaha döküyor, zorbalığa döküyor. Dolayısıyla yine sıkıntı, yine yokluk, yine e, gettolarda yaşama altmış üç yetmiş dört arasını yaşıyor Kıbrıs Türk toplumu. Halkın Sesi bu dönemde de ve Doktor Fazıl Küçük bu dönemde de işi Türk toplumunun menfaati yönünde götürmeye çalışıyor. Gazete bahsettiğim gibi başlangıçtaki süreçlerde bir fikir kulübü gibi çalıştı. Çünkü çok değişik başlıklar vardı. İşte bu hukuki konular vardı, sosyal konular vardı ama altmıştan sonra, altmış üçten sonra ekonomik konular ön plana çıktı. Benim Halkın Sesi'yle çok sıkı e, Bir arada olmam, daha çocukluktan bir arada olmamın bir nedeni de babam Halkın Sesi gazetesinde tarım yazıları yazıyordu, köylüye mektup yazıları yazıyordu ve bu şekilde köylüyü bilinçlendirmek, teşvik etmek, çalışkan, üreten köylüleri haber yapmak, bu şekilde topluma örnek insanlar ortaya çıkarmak şeklinde bir e, misyonu vardı. Dolayısıyla ben de babamın arkasında çocukluk dönemimden beri gazetede, e, buralarda, bu binalarda e, bulundum. Ne mutlu ki bulundum. Doktor Fazıl Küçük'ü büyük dayım olarak da yakından izledim. Kendisiyle de e, konuşmalarım oldu.
Gazete için benim üçüncü çocuğumdur derdi. Benim ablam vardı, Allah rahmet eylesin. Ben üçüncü çocuğu da gazeteydi. Emin olun, bize harcadığı zamandan daha fazlasını gazeteye harcardı. Ve bu da gece vakti olurdu. Gece tabii biz e, küçüktük, e, o saatlerde çoktan uyumuştuk. O saatlerini de Halkın Sesi'nde değerlendirirdi. Matbaada değerlendirirdi. Ve o mürekkep kokusunu da almadan, o basılacak olan gazeteye göz atmadan, yazılan yazıları kontrol etmeden de evine, yatağına girmezdi. Ulaşamadığı yerlere gazetesiyle ulaşırdı. Kıbrıs'ın en ücra köylerinde, Baf'tan tutun e, Mehmetçik köyüne kadar, Galatya'ya kadar, e, Yeşilköy'e kadar, buralara, e, Larnaka'ya, Limasol'a, bu, bunlar bir kar beklemeden, bir ticari amaçlı olmadan bu yerlere gazetesini her gün e, ulaştırırdı. Kıbrıs Türk'ünü bu mücadeleye dahil etmek için onları bilinçlendirir, onu, onları yüreklendirirdi. Halkın Sesi onun amacına bir araçtı. Onun amacı Kıbrıs Türk'ünün bu topraklarda özgür bir şekilde kendi bayrağı altında, Türk askerinin koruması altında özgür bir şekilde ilelebet yaşamasıydı.
Ben şahsen bu son en rahatsız bir günümde yeni baştan hayata kavuşmuş oluyorum. Bu gösteriyor ki Kıbrıs Türk'ü en büyük mücadeleyi vermiş, büyük belalardan kurtulmuş ve bundan böyle de artık Kıbrıs Türk'ü için bu adada endişe ve üzüntü verecek günler ben şahsen beklemiyorum.
bin dokuz yüz seksen üç yılının son günlerinde kalemini masasının üzerine koydu. Arabaya bindi. Havaalanına gitti. Havaalanından İngiltere'ye gitti. Ve orada maalesef on beş Ocak bin dokuz yüz seksen dört tarihinde de aramızda, aramızdan fiilen ayrıldı. Şimdi onun öldüğü güne kadar onun çizdiği çizgiden hiçbir şekilde ayrılmadık.
Biz bir adada yaşıyoruz. Bu adada Kıbrıs Türk'ünün varlığı için mücadele eden insanlar var. Bu süreçlere arşiv olan bir gazete var, Halkın Sesi. Ne mutlu ki bu seksen yıl, bu gazete bu seksen yılı yaşadı, topluma yaşattı ve böyle bir gazete hala bin bir türlü zorluğa rağmen yayınına devam ediyor. Önümüzdeki süreçte de mücadeleye devam etmemiz lazım. Burada halkın sesinin daha yapması gereken, söylemesi gereken çok söz var.